Benim metrobüs geldi, ben kaçtım. Nereye gidiyorsun amca? Abi ileri at. Ben Zeytinburnu'nda ineceğim. Onur gel ya. Ya sana da teşekkür ederiz polise.
Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni mod aşağı alaşağı ve on beş bin kupa olacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Uzun süredir video gelmiyordu ve ben Byron çıkarttım arkadaşlar. Birazdan karakterlerden göstereceğim Byron'umu.
Onur bende.
on üç rütbe yaptım hemen.
Ne iş yapıyorsun?
YouTuber'ım ben.
YouTuber mı?
YouTube kanalı var. Adı Çilek Zamanı. Yol Arkadaşım diye bir app var, biliyor musun?
Ya biz onu
Boş. Tamam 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 tamam, hayır. Ne oluyor lan? Bir koyacağım şimdi tablet. Boşa hasar ver. Ben hasar veremem ki. Hasar. Hasar. Son dört kupa kaldı bu arada. Girmeyeyim tabii game. Nerede lan boss? Çok. Dört böyle. Evet, poku yedik. Jode jode. Bu arada arkadaşlar alaşağı modu kayan yıldız gibi gitmeyecek. Yalnız yıldız gibi gitmeyecek galiba. Ben öyle tahmin ediyorum çünkü. Ya cidden gitmesin ya. Kalsın. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Aldım, ne oldu? Hala sıralama altıdayım. Şuradan bakabilirsiniz. Şuradan bakın, stüdyoyu da gösteriyor artık. Problem. Ben bu maçta yenileceğim. Botlarla oynayacağım bunu. Tabi olursa. Botları da kapatabilirim bu arada. Al işte. Hadi hadi boss'u öldür. Aa, çok şaşırdım. Ama gelmemiştir ki. Bence yoktur dostluk maçında alaşağı. Bizi gelmiş. Yok, alaşağı yok. Zıbamışko. Bari on beş bin kupa olalım. Tek hesaplaşma değil, emzlik ile.
Ha bu arada bakın ben Byron çıkarttım. It's kind of fun. Ama Byron'la oynamayacağım, çok kötü. Eskiden dua ediyordum inşallah çıkar diye. Artık soğudum.
Sayende tanıştık, bilmez olur muyum?
Aa.
Bilmez olabilseydim keşke ama bilmiyoruz, evet.
İşte yol arkadaşım bana sponsor oldu. O uygulamayı hazırladım. Yollara çıkıyorum. Rastgele arabalara biniyorum.
Hashtag here.
Komik, eğlenceli videolar falan çekiyorum. İşte siz tam bana çarpmadan önce de bir arabayla buluşmaya gidiyorum.
Ben pusacağım arkadaşlar.
Yok canım, önemli değil. Kaza sonuçta.
Pusarken de video izliyorum bu arada.
Aynen.
T V'den.
Pek güzel bir şey çıkmadı aslında.
Netflix bağladık da. O arkadaşım iki izliyor. Orada Netflix sorumlu değil. Eğer bilgisayar veya tablet değil ya telefonunuz varsa oradan Filmci Baba'ya tıklayın. İstediğiniz filmi yanına yazın ama bazı filmler yok bu arada. Yol arkadaşım iki galiba vardır. Yani Netflix'e illa bağlamaya gerek yok.
Oho, bizde daha ne hikayeler var. O zaman oldu bu iş.
Süper.
Yemedim abi hiçbir şey. Acacına gidiyoruz ya. Tamam, araba kullanıyorum.
Olduk arkadaşlar. Şu an ölsem bile olduk yani.
Yok canım, olur mu öyle şey? Sen o kadar işinden alıkoyayım ki ben size gel isterim. Ama hani beni çekmezseniz
Mega kutuyu açmayacağım bu arada arkadaşlar.
ben Onur'a bin kere
on beş bin kupadan sonra biriktiremeyeceğim demiştim.
Bir şey koyunca hemen rezil olacakmış gibi geliyor.
Galiba.
Ben ona cesaret edemem pek.
Almadık.
Ya sen böyle şimdi benim aklıma bin tane fikir geldi bak.
Son bir kupa galiba.
Hadi ya.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
Son üç kupa.
Şeref iki dakika dur, tamam şimdi hemen değil. Vallahi sen de beğeneceksin bak. Ee, yalnız senin buraya benim oraya geçmem lazım.
Tamam.
Nasıl? Ben oraya geçeyim. Abi dur dur, kızın ayağı sakat. Bari kenara çekeyim öyle yardım sana. Dur.
Five hoş.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Yandık ya.
Tamam, hazır.
Ama ben söyledim, beni çekmeyin, ben istemiyorum. Tamam abi, sen kendini arkaya at.
Ulti ulti.
Allah Allah. İleride radar var. Radar var ileride. Gir içeri gir. Abi yine radar var, memlekete gideceğim traktörü. Oğlum bir şey olacak. Korktun değil mi? Korktunuz değil mi? Korktum.
Ve ben konuşmayı unuttum.
Çok iyi. Aa, yüreğim ağzıma geldi.
Başka bir tomar daha var. Benim ikizim.
Ya görmüştüm ben bir yerde bunu. Ee, açsana bir açsana.
Son dokuz kupa kaldı bu arada.
Ağzına. Ağzına. Nereden? Benim müziği açsana.
Search Protector.
Yağmurlu bir geceydi.
Çok iyi.
O gece eve biraz alkollü gelmiştim.
Elinden kılıcı çıkarttım bile.
Malum, bünyede alkol olunca insanın bir tarafı her duruma müsait olur. Sen o gece
Seviye kaç oldum arkadaşlar bu arada, sayabildiniz mi?
kaza kurşunu diyemiyorum. Çünkü kurşun senin için fazla dinamik bir benzetme olabilir.
Hadi bakayım. Arkadaşlar her türlü on dört bin kupayız.
Çünkü şunu biliyorum.
Tabii birinci olursa.
Korunmuş olsaydım, ya ben sizseydim ya da en azından korunmuş olsaydım, bütün bunlar başıma gelmezdi.
Ha, sonuncu titlan ben her türlü alırım ki. Burada orada kalsa zaten gaz onu saracak ki.
Bana borcuna mahsuben vermiş olduğun tapuyu sana güvenerek ben de borcuma mahsuben bir başkasına verdim. Ama bugün öğreniyorum ki tapu hacizdeymiş.
üç bin üç yüz doksan iki vuruyorum lan.
Senin yüzünden ciğeri beş para etmez herifler bana üç kuruş için lagaluga ediyorlar.
on altı üç. Nice.
Ben o gece korunmadığım için
iki attım ha. Nice of King. Arkadaşlar tuşa bastığımda on dört bin. Basıyor mu? Bastım. on beş bin olduk.
gel buraya. Gel.
Bam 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 bam. Kulüpte on beş bin bir kupayım. Ay. Artık mega kutu büyük kutu mega kutu büyük kutu. Şuraya kadar biriktireceğim arkadaşlar.
Bulaşmaman için elimden gelen gayreti
yirmi beş bine kadar biriktireceğim, sonra artık açalım yani.
adam gibi o gece etme.
Bay bay arkadaşlar. Bayronumu da çıkarttım. Bay bay. Açmayacağım bu arada. Görüşürüz.